Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlaç yapımını göstereceğim ve yapılışına geçiyorum. iki litre süt pişirme tenceremize ilave ediyorum. Ve bir su bardağı pirincimizi yıkayalım. Yıkadıktan sonra sütümüzü ilave edelim ve şimdi ocağımızın altını açalım. Pirincimizi yıkadım, sütümüzü ilave ettim. Fokur fokur kaynayana kadar sürekli karıştıralım arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Koyu kıvam alana kadar bu şekilde kaynatalım arkadaşlar. Sütlacımızın kıvamı bu şekilde olacak. Ve içerisine bir su bardağı şekerimizi ilave edelim. Şekerimizi ilave ettikten sonra güveç kaplarımıza alalım. Kaplarımıza sütlacımızı dökelim. Eğer siz az yapmak isterseniz bir litre süte yarım su bardağı pirinç, yarım su bardağı şeker ilave edip pişirebilirsiniz. Bizim evde çok sevildiği için ben iki litre sütten hazırladım sütlaçlarımızı. Fırınımızda iki yüz derecede üzeri kızarana kadar bekletelim. Sütlaçlarımızı bu şekilde yerleştirdim. Tam sekiz adet sütlacımız çıktı. Ve fırın tepsimize sıcak suyumuzu dökelim. Verdiğim tarif sekiz kişiliktir. Fırın kaplarımızın yarısına kadar dolduralım sıcak suyumuzu. Ve bu kadar yeterli olacak. Şimdi fırınımıza götürüyorum. Sütlaçlarımızı fırından çıkardım. Ve çok güzel görünüyorlar. Nar gibi kızardılar. Bir tanesi köşede kaldığı için fazla kızaramamış. Ve tahtamıza alıyorum sütlaçlarımızı. Sütlaçlarımızın sunumunu hazırladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp ve deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Afiyet olsun herkese.